Merhaba Yengeç Burcu ve özellikle de yükselen Burcu Yengeç olanlar, Mayıs 2020 yılının gökyüzü enerjilerini, numerolojik hesaplamalarını ve ebced hesaplamalarını anlatmak için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Mayıs ayına 1 Mayıs'ta Merkür'ün Uranüs'te kavuşumuyla başlıyoruz. Bu sizin genel ay etkilerinin daha çok hayatınızda umut ve istek oluşturacak konularla alakalı olduğu anlamına geliyor. Merkür Uranüs'te her kavuştuğunda o evin konularıyla ilgili çok parlak fikirler, daha önceden hiç deneyimlemediğimiz sıra dışı metotlar ve yöntemler buluruz. Bunlar neler olabilir? Özellikle bir şeyleri uğraşmak, icat etmek ya da böyle bir işle meşgulseniz işte bu Merkür Uranüs'e kavuşması çok güzel bir etkisi için. Çünkü daha önceden hiç deneyimlemediğiniz sıra dışı bir bilgiyi elde etme ya da hayatlarındaki umut, istekler, bu konuları ifade eden bir ev olduğu için umutlarınız noktasında sıra dışı bir çözüm yolu ya da sıra dışı bir fikir elde ediyor olabilirsiniz bu süreçte. Özellikle bir iş üretme ya da iş hayatıyla alakalı böyle gündemleri çok aktif olan bireyler için bu Merkür-Uranüs kavuşumu işinizde daha iyi bir pozisyon ya da daha iyi bir gelir kaynağı, finansal yatırım gibi ve umutlarınız ve istekleriniz her neyse kariyeriniz noktasında çok güzel gelişmeler olma ihtimalini yüksek kılıyor. Özellikle zihin yapınızda çok güzel uyanışlar olacaktır bu süreçte. Eğer böyle bir gündeminiz yok ise 11. ev birazcık kapalı sosyal ortamları da ifade eder, böyle kapalı mekanlarda gerçekleşecek olan işbirlikleri gibi düşünebilirsiniz. Yani daha çok böyle arkadaş ortamınızda konuştuğunuz, çözüm yolu ulaştırmak için mücadele verdiğiniz, başka insanların fikirlerini aldığınız konulardır genel anlamıyla. Bunlarla alakalı işte çok güzel fikirler size teklif ediliyor olabilir. Ya da arkadaş ortamınızdaki insanlar size bir konuda bir ışık tutuyor olabilir. Yani genel hatlarıyla çünkü 11. ev arkadaşlar, umutlar, istekler, sosyal ortamlardaki duruşumuz, onlarla ilişkilerimiz olduğu için bu işte bu parlak fikire onların da desteği oluyor olabilir genel etkileriyle bu anlamda. Sonra 4 Mayıs'a geldiğimizde Kuzey Ay düğüm İkizler Yay akısına geçecek artık. Bu çok önemli bir etki çünkü kadersel düğümler dediğimiz bir düğüm etkisinde özellikle sizin için detaylı bir şekilde zaten YouTube kanalımda Kuzey Güney Ay düğümlerinin kadersel değişimini video olarak yayınladım. O videoda detaylı bir şekilde dinleyebilirsiniz. Ancak burada kısa bir bahsedecek olursam özellikle beden ve ruh sağlığınız, evinizi tetikleyen bir enerji, iş hayatınızı yine çok tetikleyecek bir enerji. Kuzey Güney Ay düğüm geldi, her evi bir düzen oluşturur. O konularla alakalı netlik kazandırır. Genel etkileri bu şekilde. Dediğim gibi o videoya giderek daha detaylı bir şekilde dinleyebilirsiniz Kuzey Güney Ay düğümlerinin size olan etkilerini. Sonra 7 Mayıs'a geldiğimizde Akrep Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Bu sizin 5. ev konularınızın tetikleneceği bir enerji. Peki 5. ev konuları neler?
Aşk ve gönül ilişkileri heyecan verici konulardır. Sanatsal bir işle uğraşıyorsanız bu konularla ilgili bir sona, bir tamamlanmaya ya da hallettim, tamamladım, bitti, artık tablomu yaptım ya da işte her neyse sanatsal işiniz bu olabilir. Eğer böyle bir gündeminiz yoksa özellikle aşktır, heyecan verici konulardır. Evli bireyler için çocukları da ifade eder. Çocuklar noktasında bir kapanış, bir son, bir tamamlanma, artık oldu bitti gibi böyle bir sona gelme ihtimaliniz yüksek. Bunun nakşatrası Vishakha'da gerçekleşiyor. Vishakha nakşatrası bu takım yıldızının genel enerjisi şudur ki çok ani gelişir olaylar. Çok böyle hedefe kilitlenen bir enerjisi vardır Vishakha yıldızının. Bu aşk konusunda ani bir bitiş ya da ani bir sona geliş. Eğer böyle bir gündemimiz yok, herkesin ilişkisi bitecek diye bir durum söz konusu değil tabii ki, hemen negatifmiş gibi düşünmeyin ama bir konuda bir sona gelmek şu şekilde de olabilir. Artık sevgililik dönemimi kapattım ve nişan söz, hani bir tık üste taşıyorum gibi bir durum da söz konusu olabilir. Ama her neyse gönül ilişkileri noktasında ya da çocuklarınızın hayatıyla ilgili bir sona geliş, bir tamamlanma, artık şunları şunları değil hani şu şekilde bir hayat çizeceğim onlar adına diyebileceğiniz ya da sanatsal konulardır. Sanatsal konularla alakalı bir sona gelme ihtimaliniz. Ancak bu çok ani, birazcık böyle kontrolsüz hızda, çünkü çok hedefe kilitlenmiş bir enerjide gerçekleşiyor. Genel olarak bu takım yıldızın enerjisi bu yönde. Sonra 11 Mayıs'a gelince 11 Mayıs'ta Satürn'ün retro yani geri hareketi başlayacak. Sizin 8. ev konularınızda artık geri hareketiyle evliliğinizi ifade eden bir eve doğru ilerliyor olacak. Uzun zamandır evlilik ve iş ilişkileri noktasında problemler yaşamış bireyler için özellikle 2-2,5 yıllık bundan önceki süreçlerde bu problemlerinizin adeta birazcık daha son rötuşu geliyor gibi düşünebilirsiniz. Özellikle Satürn her geldiğinde o evin konularını son kez bir revize ederek ilerlemiş olacak. O yüzden bu konulara gelmeden Satürn evliliğiniz, iş ilişkileriniz, ortaklıklarınız bu konularla ilgili çok daha kontrollü. Eğer bir karar almayı planlıyorsanız bunu birazcık daha öne çekmenizi tavsiye ederim. Yoksa bu konularla ilgili gecikmeler, zorluklar, problemler, bundan önceki 2-2,5 yıllık süreçte yaşamış olduğunuz problemler tekrar masaya yatırılıyor olabilir bu süreçte. Satürn geri hareketiyle ilk ama 8. ev yani ortak kazançlarınız, miras ve bu konularla alakalı gündemlerin olduğu evde olacak. Sonra bu evliliği ifade eden ve iş ilişkilerini ifade eden bir evde olacak. Yaklaşık bir ay zaten bu miras konularla ilgili problemleri gözlemleyip sonrasında evlilik ve iş ilişkileri ilgili problemlerle herkesin hayatında problem olacak diye bir durum da söz konusu değil ama Satürn genel etkileriyle zorlukları ve mücadeleleri tetikleyen bir enerji olduğu için biz problem diyoruz. Eğer sorumluluklarınızın çok iyi bilincinde ve özellikle doğum haritanızda Satürn çok yararlı ve güzel bir konumda ise, yani güzel çalışan bir enerjide ise bu zorlukları hiç hissetmezsiniz bile. Çünkü zaten sorumluluklarınızın bilincinde ve ne yapmanız gerektiğini iyi biliyor olursunuz. Ama genel etkileriyle hep Satürn zorlayıcı dediğim için ben burada zorlayıcı olarak anlatıyorum. Yani asıl bilgi doğum haritanızda gizli.
Sonra geliyoruz 12 Mayıs'ta Merkür'ün ikizlere geçişiyle artık biraz böyle ruh sağlığınız, ruh ve beden sağlığınızı birazcık fazla düşüneceğiniz. Zaten kuzey güney ay düğümleri de bu akaya geleceği için biraz bedenen daha sağlıklı bir hayat için uğraşacağınız, bunu daha çok düşüneceğiniz, ne yapabilirim diye birazcık daha sağlıklı bir hayat metodu yaşamak adına bir hayat planı çizeceğiniz bir dönem anlamına geliyor Merkür'ün ikizlere geçişi. Sonra 13 Mayıs'ta Mars Balık burcuna geçecek. Sizin yine 9. ev konularınızı birazcık bedenen uğraşmanız, beden eforunuzun bu 9. ev konularına yönelmesi anlamına geliyor. Peki bu konular neler? Özellikle yurt dışı bağlantılı işlerle uğraşan bir bireyseniz ya da böyle hukuk mücadeleleri veren, hukukla alakalı bir gündemi olan bir bireyseniz artık birazcık daha bunları önemsiyorsunuz. Hem fiilen hem bedenen bu konularla alakalı yol almaya çalışıyorsunuz. Gündemleriniz mevcut ve bu gündemlerle alakalı uğraşlarınız mevcut gibi görünüyor. Eğer böyle bir gündeminiz yoksa, yurt dışı bağlantılı işler falan gibi böyle bir uğraşınız yok ise lisans üzeri eğitimi de yine bu konulara dahildir. Yüksek lisans, doktora ya da işte akademik bir kariyer hedefi olan bir bireyseniz veya da yurt dışındaki uzaktaki akrabalarımızla olan ilişkilerimiz noktasında da birazcık daha hırslı, çok fazla ilerlemek anlamında bir etkiyi de artırır bu. Borçlarımız da yine bu konunun içerisinde de dahildir. Borçları ödemek adına belki bedenen birazcık daha hırslanacağınız bir süreçte olabilir bu süreç. Geliyoruz, Venüs retro olacak 13 Mayıs'ta sizin 12. evinizde. Ruh ve beden sağlığı dediğim gibi bu konular çok tetikleyen bir ay sizin için ki kuzey güney ay düğümleri de zaten buraya geldiği için bu daha maksimum bir seviyeye taşınacaktır. İş ilişkileri de yine dahil bu konuya. Venüs retro yani geri hareketine geçerken birazcık doğası bozulur ve adeta alıp verme dengesindeki bu bozulma sizin ruh ve beden sağlığınız, özellikle finansal konular ve aşk ve gönül ilişkileri, hangi gündemdeyseniz ona göre değerlendirin. Maddi kaynaklarınızda bir keyfi para çıkışları söz konusu olabilir. Eğer parayla alakalı, maddi kazançlarla alakalı gündemi olan bireyler için. Eğer böyle bir gündeminiz yoksa gönül ilişkileri noktasında bir çok sevgi verip az alma gibi de düşünebilirsiniz. Yani bir dengesizlik var Venüs'ün geri hareketiyle. Umduğunuz ya da beklediğiniz bir sevgiyi görememe ya da fazla sevmemek, daha az sevmek ama çok sevilmek. Yani bir problem var, öyle düşünün. Venüs geri hareketiyle kendi var olan doğasında maddi kazanç ve gönül ilişkileridir. Bu iki doğada Venüs'ün doğasıdır. Bu konularla alakalı kontrolsüz, Venüs'ün doğası dışında bir enerji söz konusu. Yani umduğunuz, beklediğiniz kontrolsüz bir duygu alışverişi ya da kontrolsüz bir para alışverişi olması çok muhtemel. Sonrasında 14 Mayıs'a geldiğimizde Jüpiter retro yani geri harekete başlayacak sizin evliliğinizi ifade eden bir evde.
Jüpiter buraya geldi. Uzun yıllardır bu konularla alakalı mücadelelerinizin birazcık daha minimalize olduğu bir dönem sizin için başladı. Belki çok rahatladınız iş ilişkileri ve evliliği ifade eden bir evde bu Jüpiter'in gelişiyle. Şimdi Jüpiter artık buradan geri harekete başlarken bu evle ilgili problem çıkarmaz. Sadece o evle ilgili verdiği bütün böyle keyifli şeyler birazcık durur. Durur ancak beklerken tekrar Jüpiter ileri harekete geçtiğinde bu beklettiği her şeyi tekrardan size sunacaktır. Ancak Jüpiter geri harekete her başladığında karşı evi tetikler. Yani birinci ev konularınızda birazcık daha keyifli olması anlamına gelir. Belki evlilikte o keyfi yakalayamıyor olabilirsiniz kısa vadede ancak bu. Ancak bu yakalayamadığınız keyifli şey ruhen kendinizi iyi hissetme enerjisi gibi düşünebilirsiniz. Çünkü birinci ev bendir, yedinci ev karşı taraftır. Karşı taraftan bulamadığınız belki o kısa vadeli bir keyifsizlik de demeyelim. Bekletilen mutlulukları öyle düşünelim. Bekletilen mutlulukları kendi bedenen, ruhen mutlu hissediyor olabilirsiniz. Bu süreç genel anlamıyla bu biraz karışık gibi ama alma verme dengesindeki bozulmadan sonra evlilikte kısa vadede bir huzurunuza bekletilme söz konusu. Sonrasında 22 Mayıs'a geldiğimizde İkizler Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek sizin 12. evinizde. Yine beden ve ruh sağlığını, özellikle kapalı mekanları da ifade ediyordur 12. ev. Hastaneler, böyle hapishaneler, kapalı olan her şey ruhsal bir evdir. Zaten haritanın çöplük yani son evidir. Rüyalar, bilinçaltı, hapishaneler, hastaneler, bu konuların hepsiyle alakalı bir gündeminiz var ise herhangi biriyle bunlara bir yenilik, daha önceden hiç deneyimlemediğiniz, hayatınıza belki bir ışık tutacak ve genel gündeminizi oluşturacak bir yenilik geliyor. Bir derecede İkizler Burcu'nda gerçekleşecek olan bu yenilikle. Bunun nakşatrası Kritika. Kritika nakşatrasının genel enerjisi çok böyle şiddet içerisinde barındıran bir enerjide. Eğer ki doğum haritanızda 12. evde çok sert açılar alan bir doğum haritanız varsa bu enerji daha da tetiklenerek ilerleyecektir. Daha yüksek bir doza ulaşacaktır. 12. ev ruh sağlığını da ifade ettiği için ruhsal olarak böyle krizli durumlar ya da ruhsal krizli durumlarınızı tetikleyecek bir takım yenilikler mevcut olabilir bu süreçte. 12. ev çok somut bir ev değildir. Daha böyle gözün görmediği ama ruhsal olarak hissettiğimiz konulardır. Bu konularla alakalı birazcık böyle savaş enerjisinde şiddetli bir yenilik. Neler olabilir? Eğer hasta bir bireyseniz, şifa bulmak adına uğraşlarınız varsa evet bir yenilik, bir şifa geliyor. Ancak biraz bu belki bir noktada maddi olarak sizden götürüyor. Yani biraz şiddetli başka negatif şeyler de içinde barındırıyor. Evet bir yenilik mevcut ama bu yenilikle birlikte bir takım çıkışlar da söz konusu. Ancak bunlar birazcık sert, Belki sert bir üslupla konuşan bir insanla var olan bir yenilik taşıyor da olabilirsiniz hayatınızda bu 12. ev konularıyla ilgili. Bunlar çok somut bir konu olmadığı için net şu ya da bu diyemiyorum. Siz genel hayatınızın gündemi her neyse buna düşünerek değerlendirebilirsiniz bu etkiyi. Sizin için hesaplamış olduğum ebced değeri hesaplamaları sonucundaki zikir 940 defa söylenmesi gereken Ya Mudil esması. Buraya bırakıyorum. Ve diğer bir de Fenimel Mevla ve Nimen Nasir. Bu da 900 ila 1000 adet söylenmesi gerekiyor. YouTube kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Genel etkileri bu şekildeydi. Eğer bir sorunuz olursa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşçakalın.